Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle domuz korku oyunu oynayacağız. Az önce yanlışlıkla video başlatmayı unutmuşum. Ama video daha yeni başladı. Bir saattir boşuna konuşuyorum. Şimdi bir tane evin içindeyiz. Burası neresi bilmiyorum. Kapı var. Kilitli diyor. Oha levye lan. Oha Allah çarpsın levyeyi aldık. Kapıyı açıyoruz. Şşş.
If I break the window, maybe I can escape. But that would be loud. There must be something in this.
Altıma sıçıyorum ya. Aa, burada pencere var. Lan ses yapma. Canavar gelecek bizi sikecek, yapma. Kaç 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 kaç. Koşarak kaç, koşarak kaç. Arkana bakma, arkana bakma. Arkana bakmadığın zaman her zaman güvenlisin. Dayanamıyorum artık. Neye dayanamıyorsun? Daha yeni başlıyoruz. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
How come there's so much blood?
Neden bu kadar çok kan mı var? Gerizekalı nerede?
Poor silly boy.
Zavallı aptal çocuk.
It's fine.
Ama sorun değil, vücudun yine de büyük bir amaca hizmet edecek.
The body will still serve a great purpose.
Bizi sikecek. Sen kaybettin. Oyun zamanı 2 dakika. Amına koyayım. Arkadaşlar dünya rekoru kırdım. Bir oyunu kaybetmenin bu kadar kısa sürmesi imkansız amına koyayım. 2 dakika olmuş.
Duba yok. Bir yarrağım yok.
Tekrar oynayacağım. Koşuyoruz. Ne oluyor? Yere düştük. Canavar bizi kovalıyor.
You were trying to run away from Uncle Frank, leaving footprints on the snow.
Ananı Ay amına koyayım, içim titredi. Atla atla atla. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buradan bunu alacağız. Pokeri aldık. Levye aldık. Arkadaşlar kapıyı tekrardan açtım. Çünkü bu kadar ileri zekalı olmak.
If I break the window, maybe I can escape.
Bu ne?
But that would be loud.
Aha ayağa kalktık lan. Oh be oğlum, dev gibiyiz amına koyayım.
There must be something in this damn house.
Arkadaşlar oyun çok bulmacalı. Benim de zekam buna yetmiyor. Şimdi cama tıklarsam bu camı kıracak, içine atlayacak ama ölecek. O yüzden cama tıklamayacağım. Bu ne?
Altıma sıçıyorum. Bu kapı kilitli. Bir de buna bakacağım. Bu kapı da kilitli. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda korku... Boş. Anahtar. Kur'an çarpsın anahtar. Arkadaşlar, anahtar bulduk.
I should check on the boy.
Hope he hasn't noticed that I left.
Ah, ananı sikeyim.
I hope he hasn't noticed.
Ananı sikeyim, 10 saniye kaldı. Altıma sıçıyorum ya. Yapma. Galiba adam bizi kontrol etmeye gelecek.
Well, wait a second. Something is wrong here. If you're rummaging through other people's closets, Jacob, get ready to find a skeleton.
Yok. Ananı sikerim senin. Ya. Ne oluyor?
Didn't want that.
Abi Allah çarpsın o dolabı ben açmadım.
But you're forcing me to.
Orospu çocuğu. Arkadaşlar dolapları kapatmayı unuttuğumuz için piç dolapları bizim açtığımızı gördü. Evin içindeyiz. Korkuyorum. Arkadaşlar bu arada son 28 günde toplam 100.000 izlenme olmuş. Ama sadece 300 abone gelmiş. Allah razı olsun. Ananı sikeyim. Ben bir şey görmedim, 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 görmedim. Altıma sıçıyorum. Bu arada benim dişim kırıktı. Bakın ben yeni yaptırdım. Uyurken dişimi yutmuşum amına koyayım. Sen hayırdır lan yarram? Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Ben bu korku oyunlarının kralı ve bir yandan da mafya babasıyım. Bugüne kadar kaç tane oyun bitirdiğimi ben ve abonelerim bilir. Ama senin gibi hayvan ola hayvanların anasını benim işim.
Sen bizi niye kaçırdın? Ha? Ananı sikim. Ah. Ah. Lan kes senin ananı sikerim ha. Orospu çocuğu. Üst kata çıkmayacağım. Çünkü üst katta o piç var.
What the? Is it human meat? Oh, damn it!
İnsan eti koymuş orospu çocuğu.
Shit, shit, shit. He's coming here.
Is that from the...
Ananı sikim. Yanlışlıkla ördeğe tıkladım.
That's not soup.
Altıma sıçıyorum, altıma sıçıyorum. 9. Ah ah, Allah çarpsın, yanlışlıkla ördeğin üstüne tıkladım. Kapıyı kapattım. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, arkamda hiçbir izi bırakmadım. Sikim. Son can, lütfen. Video bu kadar kısa olursa var ya senin ananı sikeriz. Hepimizin adına konuştum arkadaşlar, anladınız. <laughs> Aha. Buzdolabını açtığımı gördü. Hayır ben açmadım. Vallahi ben açmadım abi. Allah çarpsın. Abi Kur'an çarpsın ha. Ha, o odada bir çocuk var, o açtı. Yeminle. <laughs> Abi. O ne?
There's no way I can stop now.
<laughs> Çevir götüne sok.
I'm for all this nonsense.
Ananı sikeyim. Aa, içim çok titredi. Evet arkadaşlar, bir oyun daha bitirdik. Anasını sikeyim çocuğu.
Elbet değecek. Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan.
Of. Amına koyayım arkadaşlar. Arkadaşların amına koyayım. Bu videoyu burada bitireceğim. Bir dahaki videoyu istiyorsanız beğenerek gösterebilirsiniz. Daha çok bu tarz videolar için aşağıdan abone oluyorsun. Like atmasan da olur ama abone yok. Hem abone ol hem like at. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Sen abone olmadın. Senin ben amına.